Günaydın Ada devam ediyor kaldığı yerden değerli izleyiciler. Bizler ülke gündeminin nabzını tutmaya 4 saat boyunca devam edeceğiz dedik. Sözümüzü tutuyoruz, saat 11'e kadar birlikteliğimiz sürecek sizlerle. Günaydın Ada'nın bu bölümünde de 10 bültenini de izlediniz siz. Konuğumuzu da ağırladık stüdyomuzda. Konuğumuzu yolcu etmemizin ardından bizler şimdi Günaydın Ada'da Star Kıbrıs Gazetesi bir kez daha açacağız. Bu kez köşe yazarları için her sabah olduğu gibi Star Kıbrıs Gazetesi'nin iki köşe yazarına kulak veriyoruz değerli izleyiciler. Bugün kulak vereceklerimiz de Erçin Şahmaran ve Ümit Bahşi'nin köşe yazarı olacak. Önce Erçin Şahmaran'ın köşe yazısı gelsin sizlerin karşısına. CTP ve TDP samimi değil diyor Erçin Şahmaran. Bakın hangi konularda.
Geçtiğimiz pazartesi günü Demokrat Parti Genel Sekreteri Sayın Bengü Şonya ile politik ağırlıklı bir sohbetimiz oldu. Sayın Şonya ile daha önceden kalan bir kahve sözümüz vardı. Pazartesi sabahı saat 10 gibi buluştuk. Demokrat Parti'nin son zamanlarda özellikle referandum önerisiyle ilgili görüşleri tartışılıyor. Sayın Bengü Şonya, referandum konusunda çapraz oy ve ülke gündeminin diğer konulara kadar Demokrat Parti'nin görüşlerini anlattı. Ben sadece dinledim. Referandum konusunda öncelikle şunu söylemek isterim ki bu ilhak değildir. Bu bağımsızlık ilanı da değildir. Herkes bizim için bir şeyler söylüyor. Biz sadece bu söylenenleri tartışıyoruz. Halka şunu sormalıyız. Gidişattan memnun muyuz? Bir veya iki sorudan oluşacak bir referandum olabilir. Görüşmelerin sonuç vermeyeceği ortada. Güney yönetimi çözüm ve anlaşma istese bulduğu petrol ve gazı çözüm için kullanmayı deneyebilirdi. Ama ne yaptılar? Yanlarına Türkiye'nin sıkıntılı olduğu ülkeleri alarak mevcut durumu daha da sıkılaştırdılar. Bu durumda bizim halkımıza ne istediğimizi sormamız en doğal hakkımızdır. İşte o zaman Birleşmiş Milletler'e bizim halkımız bunu istiyor diyebiliriz. Kamuoyu en saygın, en büyük güçtür. Her zaman halk kararları saygı görür. Bizim limanlarımızın açılması, ülkemizin gelişmesi aynı zamanda görüşme masasında daha eşit ve adilane bir ortamın oluşmasını sağlayacak. Biz içimizde alacağımız güçlü bir kararla bunu gösterebiliriz. Bilindiği gibi Demokrat Parti'nin çapraz oy konusunda da karşı bir duruşu var. Konuyla ilgili parti görüşünü Sayın Şonya şöyle anlatıyor. Bu konu bir Rum önerisidir ve bir siyasi mühendislik olayıdır. Öneriyi Sayın Talat sundu diye biliniyor. Ama aslında bu öneriyi Rum tarafı yaptı. Sayın Hristofyas, Sayın Talat'a bu konuyu masaya sen getir, ben getirirsem çok tepki olur dedi. Ve Sayın Talat da öyle yaptı. Düşününüz ki bir seçimde bizim oylarımızla %20'de Rum seçmeninin oyu katılacak. Aynı şekilde bizim güneydeki seçime katkımız olacak. Kuzeyde CTP, güneyde de AKEL oylarını yönlendiren iki partidir. AKEL %34 oy oranı olan bir parti. Bu da güneydeki oyların 3'te 1'i demektir. Yani bizim seçimimize AKEL'den %7'lik bir etki olacak. Bu önemli bir rakamdır. Sayın Talat tehlikeyi bildiği için tüm siyasi partileri ortak etmek istedi. Pek yapmadığı bir şey yapıp hepimize bilgi verdi ve öneriyi sunduğunu ve destek istediğini belirtti. Biz Ulusal Birlik Partisi ile Türkiye'ye mektup yazdık. Türkiye bu öneriyi yanına başka öneriler de koyarak bir paket haline getirdi. Paket eğer kabul edilecekse bütün bir halinde kabul edilmeli diyerek öneriyi çürütmeyi denedi. Demokrat Parti Genel Sekreteri Sayın Bengü Şonya iç konularla ilgili olarak partisinin yaklaşımlarını net bir şekilde seslendirdi.
Bir ülkede halk aç ve işsizse o ülkede demokrasi yoktur. Halk kendi açısından haklıdır. Uzun vadeli projeler, ekonomik vaatler halkı ilgilendirmez. Böyle olunca da umut vererek halkın oyunu alabilirsiniz. Biz iktidarda bulunduğumuz zamanlarda da kesinlikle partizanlık yapmadık. Genel Başkanımız Sayın Serdar Denktaş bu konuya kesinlikle karşıdır. Ama keşke yapsaydık. Biz bugün parti olarak ayaktaysak tamamen öz kaynaklarımızdadır. Biz toplumun her kesimine hitap edecek projeleri hayata geçireceğiz. Bu projelerden herkes yararlanacak. Bugün uygulanan ekonomik paket CTP'nin eseridir. Seçimden çıksalardı bu paketi onlar uygulayacaklardı. Mitingleri bozan da CTP'dir. Yoksa Ulusal Birlik Partisi hükümeti çoktan gidecekti. Türkiye öneri proje bekliyor. Siz gidip bu kalemlerde kısıtlama yapabilirsiniz. Şu şu kalemlerde kısıtlamaya gidemeyiz diyemezseniz onlar da size bu kalemleri kısıtlayacaksınız der. Ama bu hükümet bunu yapmıyor ve hepsi de halinden memnun. CTP ve TDP de halka karşı samimi değil. TDP Ulusal Birlik Partisi ile koalisyon görüşmeleri yaparken Sayın Çakıcı bu paketi uygulamayı kabul etti. Şimdi karşı duruyor. CTP'nin de TDP'nin de ekmek kapısı Kıbrıs sorunudur. Son olarak özelleştirme ile ilgili görüşlerini soruyorum Sayın Bengü Şonya'ya. Biz bunlar bu yasayı nasıl olsa geçirecek, gelin bir mütabakat imzalayalım dedik. Ama maalesef diğer muhalefet partileri suspus oldular. Bu mutabakatta biz gelince bunları ters çevireceğiz diyecektik. Özelleştirmeyi alacak şirket bu defa iki kere düşünecekti. Yatırım yapayım mı, yapmayayım mı? Ya hükümet değişirse? Buna ne CTP ne de TDP yanaşmadı. Dediğim gibi samimi değiller. Demokrat Parti Genel Sekreteri Sayın Bengü Şonya Partisi'nin gündemdeki konularla ilgili olarak görüşlerini bu şekilde paylaştı ve oldukça iddialı bir düşünceyi de seslendirdi. Bu yıl içinde seçim var.
Erçin Şahmaran'ın köşe yazısına kulak verdik değerli izleyiciler. Demokrat Parti Genel Sekreteri Bengü Şonya'nın açıklamaları bugün Erçin Şahmaran'ın köşesine oturdu. Sizler de dinlediniz. Şimdi Ümit Bahşi'yi dinleme zamanı. Kıtams ve dedikodu başlığında bakın Ümit Bahşi köşe yazısında neler aktarıyor.
Kıbrıs Türk Kamu Memurları Sendikası 1956 yılından beri Kıbrıs Türk toplumunun verdiği mücadelede emek ve iş hayatının önde gelen sendikalarından biridir. İş hayatını daha ileriye taşımak için emekten ve alın teriyle yola çıkmış örgütlü bir parti ülkenin lokomotifi olması gerekirken mücadeleyi alanlardan ve sokaktan dedikodulara çekmesi bir eleştirmen olarak dikkat çekici yaklaşık 3 aydır. Yalan yanlış ve hiçbir dayanağı olmayan tamamen dedikodu ve kulaktan dolma bilgilerle şahsım ve Güzelyurt Sosyal Hizmetler Dairesi'nin de işin içine katarak kurumu yıpratmaya ve olmamış bir şeyi aylardır dillendirmesi ve Başbakan'a mektup vererek halkı yanlış yere yönlendirmesi böyle ilerici ve aydın bir kimliğe sahip bir başkana yakışmıyor. KTAMS çıkardığı Çağrı dergisinde sayı 118'de sayfa 7'de 12. başlıkta sosyal hizmet memuru olmayan geçici statüde çalışan bir kişiyi görevlendirerek kamu görevliler yasasına aykırı hareket etmek diye belirtilen tamamen yanlış ve yalandır. Böyle bir görevi yapabilmek için yani sosyal hizmet memurluğu için Bakanlar Kurulu kararı gerekir. Böyle bir karar ortada yokken kendisinin iki defa telefonda arayıp başkan olmayan bir şeyi nasıl yazarsın dememe rağmen araştırın, eğer böyle bir şey ve sağlam bilgilerle bunu destekliyorsanız ona göre yazın. Araştırayım, gerekirse özür dilerim demesi Bunu da halen yapması demokrat ve ileri bir kişiye ve kuruma yakışmıyor. Şimdi diyeceksiniz 3 aydır aklın neredeydi? Böyle bir açıklamadan ve mektuptan bilgim olmadı. Ta ki iş yerinde dergi arkadaşlar bana gösterene kadar. Büyük bir eksiklik, kendi adıma önceden bu konuyu yazmadım. Olmayan ve dedikoduya böyle bir şeyi ortaya atmak yakışmıyor başkan. Güzelyurt'ta sizin sendika sorumluluğunuz var. Muzaffer Bey, bir telefon açsanız bunu öğrenebilirdiniz fakat yapmadınız. Sizi arayan ve bu bilgiyi veren tamamen yanlış yönlendirmiştir. Koskoca Kıtams'ın bu dedikoduyla ne eline geçmiştir? Güvenilirliğinin sorgulanması lazım. Acaba diğer maddeler de mi dedikoduyla hazırlanmış olmasın? İşte bu ülkenin en büyük hastalığı dedikodu. Sanki araştırmak zormuş bu küçücük ülkede. 2009'dan beridir Star Kıbrıs'ta köşe yazıyorum. Belge ve delillerle yazıyorum. Doğrusu da budur. Telefonla gelen bilgiler de oluyor. Önce konuyu araştır, eksik veya fazlaları söz konusu kişilere bildir ve ona göre yazarım. Doğrusu da budur. O yüzden Ümit Bahşi oldum zaten. Yüzlerce program ve canlı yayın yaptım. Hiçbir dedikoduya yer vermedim. Siz de vermeyin Sayın Kaptan. Bana ve Güzelyurt Sosyal Hizmetlere bir özür borçlusunuz. Bekliyoruz.
Star Kıbrıs köşe yazarı Ümit Bahşi ile Kıtams Başkanı Ahmet Kaptan'a sesleniyor değerli izleyiciler. Kulak verdiniz. Onun da neler aktardığını köşe yazısında. Günaydın Ada'da Star Kıbrıs Gazetesi'nde köşe yazarlarına biz hafta içi her sabah kulak vermeye devam ediyoruz. Her sabah iki köşe yazarını burada konuk ediyoruz. Köşelerine göz atıyoruz. Hep birlikte dinliyoruz ve onların hangi yorumlarda bulunduğunu, hangi düşüncelerde olduğunu da takip etmiş oluyoruz. Böylelikle bu bölümü de böyle noktalıyoruz değerli izleyiciler. Saatleri 11 yapmaya hazırlanırken şimdi güne yavaş yavaş artık hazırlandık, başladık. Artık öğle saatlerine de gelmeye başladık. Enerjimiz dorukta. Peki güne dair hangi gelişmeler yer alıyor bugün ülke gündeminde? Biraz göz atacak olursak eğer sabah saatlerinden başlayalım sizlere aktarmaya. Maliye Bakanı Ersin Tatar'ın bir ziyareti vardı sabah saatlerinde. Toprak Ürünleri Kurumu'nu ziyaret etti Maliye Bakanı Tatar. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Ali Çetin Amcaoğlu da bu ziyarette Maliye Bakanı'na eşlik etti değerli izleyiciler. Saat 8.30 civarında gerçekleşti bu ziyaret. Birleşmiş Milletler Din ve İnanç Özgürlüğü Özel Raportörü Din İşleri Başkanı Talip Atalay'ı saat 9 itibariyle ziyaret etti. Bunun da bilgisini verelim. Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanı Kemal Dürüst'ün bugün 9.15 ve 9.30'da iki ayrı kabulü vardı. Önce Diyaliz ve Böbrek Hastaları Derneği'ni kabul etti Bakan Dürüst, ardından da Güzelyurt Sanat Derneği'ni kabul etti değerli izleyiciler. İlki 9.15, ikincisi de 9.30'da gerçekleşti bu kabullerin.
Şöyle gündemin diğer maddelerine bir göz atacak olursak, Başbakan İhsan Küçük'ün de bugün bir kabulü vardı saat 9.30'da. Türkiye İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürü Doktor Ahmet Sarıca'yı kabul etti. Bugün Başbakan İhsan Küçük saat 9.30 civarında. Turizm, Çevre ve Kültür Bakanı Ünal Üstel ise bir basın toplantısı gerçekleştirdi yine saat 9.30'da. Geri dönüşüm projesiyle çevre ve doğa için bir nefes ver isimli temizlik kampanyası hakkındaydı bu basın toplantısı değerli izleyiciler. Bu haberlerin detaylarını sizler ilerleyen saatlerde Ada TV'de haber bültenlerinde de bulacaksınız. Günün en önemli maddelerinden bir tanesi Bakanlar Kurulu toplantısı, rutin olarak her çarşamba gerçekleştiği gibi bugün de bakanlar toplanacak. Gündemde saat 10'da toplanacağı yazar her çarşamba, ancak hala toplanabilmiş değil. Genelde 11 civarı toplanır Bakanlar Kurulu. Başbakan İhsan Küçük'ün konuşmasıyla başlar. Genelde de her zaman olmasa da Bakan Nazım Çavuşoğlu'nun kurul sözcüsünün açıklamalarıyla da sona erer Bakanlar Kurulu toplantısı. Bakanlar Kurulu'nda şu an arkadaşlarımız oradalar. Henüz başlamadığına dair bilgiler bizim elimizde. Kurul başlayınca, bakanlar gelmeye başladıkça Başbakan İhsan Küçük'ün açıklaması da dahil olmak üzere bizler sizlerin ekranlarınıza getireceğiz bu gelişmeleri. Değerli izleyiciler, şu saate kadar yaşanan gelişmeler ülkede bunlardı. Önümüzdeki saatlerde de birçok kabul, birçok temaslar, bunların detayları saat başı haberlerde, öğle ajansında sizlerle birlikte olacak. Günaydın Ada'da diyelim. Kısa bir ara isteyelim. Aranın ardından saatler 11 olmuş olacak. 11 bülteniyle yurttan gelişmelerle karşınızda olacağız.
Kibrit çaksan yanacaktı. Önce eşini döven, ardından da araya girmek isteyen polise kafa atan Mustafa Sarıkaya'nın 400 promil alkollü olduğu ortaya çıktı. Haksız rekabet önlenmeli. Kıbrıs Türk Televizyonlar Birliği sorunlarını aktarmak ve destek istemek amacıyla CTP ve TDP'yi ziyaret etti. İş bulup çalışacaklardı. Urfa'dan yola çıkıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen iki kafadar sahte kimlikle ülkeye giriş yapmak isteyince umutları suya düştü. İsyan ettiren son. Etik değil. Hepsi ve daha fazlası bugün gazeteniz Star Kıbrıs'ta. Star Kıbrıs, güçlünün değil, haklının yanında.
Star grubundaki sloganı da seviyorum. Güçlünün değil, haklının yanında olmak lazım.
Hasan Aztürer'le bugün programının konuğu Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy oldu. Taçoy, Kıbrıs'ı ve Ulusal Birlik Partisi'ni gelecekte neyin beklediği hakkında samimi açıklamalarda bulundu.
Yarışılan bir kurultay olduğu için fazla atamalar yapıldı ve o da tüzük dışı Delege yapısı açısından ve delege yapısı şişirildi.
Delege yapısı açısından.
Bu kadar teşkilatlı olan birisinin, teşkilatçı olan birisinin seçimde korkmaması lazım.
Hasan Aztürer'in konuğu ve konu hakkındaki çarpıcı yorumları bugün gazeteniz Star Kıbrıs'ta sayfa 8 ve 9'da.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk haber kanalı Ada TV cep telefonunuzda. Son dakika haberlerden ve gelişmelerden anında haber alabilmek için abone boşluk Ada yazın 4232'ye gönderin. Tüm haberler anında cebinize gelsin.
Tiamo Eğitim Merkezi artık Kuzey Kıbrıs'ta. Konsantrasyon, odaklanma, özgüven. Tiamo, çocuklar için eğlenceli öğrenme. Unutmayın, her çocuk bir dahidir. Tiamo Eğitim Merkezi Lefkoşa'da. İki yıldızlı otel standartlarında Sesli Kaya Konaklama Tesisi. Artık Lefkoşa sakinlerinin misafirlerini ağırlayabileceği bir tesis var. Sesli Kaya Konaklama Tesisi.
Alpet'le yeni avantajlar sizleri bekliyor. Alpet Club kartınızı her alışverişinizde kullanmaya ve puan biriktirmeye devam edin. Yepyeni kampanyalar ve avantaja dönüşen puanlar Alpet Club Kart'ta. Bekleyin.
Alpet, yolun seninle güvenli ve özel.
Kiler Market şimdi daha büyük ve daha güçlü. Gönyeli 3. şubesiyle hizmetinizde. Uluslararası standartlarda güler yüzlü ekibiyle sizlere zevkli bir alışveriş imkanı sunuyor. 1200 metrekare alışveriş alanında şarküteri, kasap ve taptaze sebze meyve reyonu, %100 hijyen leziz yemekleriyle hazır yemek reyonu, enfes tatlı ve pasta çeşitleriyle unlu mamuller reyonu, geniş ürün yelpazesiyle ve Kıbrıs'ın tek kapalı otopark hizmetiyle Kiler Market, kaliteli hizmet, uygun fiyat ve kaliteli ürünün tek adresi.
Bulutları görün.
Görürüm ama yağmur yok.
Yağacak yağacak, merak etme, daha kış bitmedi.
Tolga'ya bir değil mi be amca bu?
Ha, yanındaki daha uzun Mehmet.
Tuhaf.
Nedir be Tolga, gene yaptınız ama.
Yatırım yaptık.
Aha beklerik.
Ne beklersiniz?
Yağmuru.
Benim bildiğim yağmur şemsiyeyle beklenir be. Bu bot ne?
Ya Erol, sen yatırımdan ne anlan? Biz burası büyük iş yapacağız.
Daha doğrudur. Kırmızı tablonun doktorlarına iş çıkarırsınız. <laughs>
Gerçekten nedir be Tolga'ya bir yaptığınız? Aklınızı kaçırdınız ama.
A kızım, biraz sonra yağmur yağmayacak.
Yağabilir.
Biraz kuvvetli yağarsa göçmen köyü sel basmayacak.
Ne?
Ha bot. Göçmen köylüler selde boğulmasın, işlerini yapabilsin diye onlara bot satacak.
Hem yatırım hem göçmen köy halkına hizmet.
Nasıl? Dev yatırım diye ben buna derim. Evi bot doldurduk. Millete botları satacak. Sonra da cebimizi dolduracak.
Tabii yağmur yağarsa.
Rüya görürsünüz oğlum siz. Artık buralarını sel basmaz.
Cemal Başkan dere açtı. Yolların altına boru döşedi.
Yok da Cemal, ciddisiniz.
Yandık. Botlar elimizde kalacak.
İflas edecek, batacak.
Batmazsınız, batmazsınız. Altınızda botunuz var ya.
Dünya ünlü marka Meguiar's'in Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti distribütörü olan Şanko Limited bu markayla oto yıkama, boya bakımı, iç ve dış bakım, motor bakımı ve Aquapel cam su kaydırıcı işlemleriyle aracınızı koruma altına almaktadır.
Sevmak Temizlik olarak sunduğumuz hizmet kapsamı o kadar geniş ki şaşıracaksınız. Eğitimli, güvenilir ve kaliteli temizlik elemanlarıyla sizlerin hizmetinizdeyiz. Kirliliği dert etmeyin. Sevmak'la tüm mekanlar artık ışıl ışıl. Temizliğiniz bize, zamanınız size kalsın. Sevmak Temizlik için adres Mustafa Russo Caddesi, Miralay Apartmanı, No 4 Lefkoşa. İrtibat telefon 0533 881 79 22, 0392 alan kodu ile 227 02 77, Girne Şubesi için 0542 889 19 59, 0533 831 44 34.
Montessori Preschool 100 yılı aşkın süredir kullanılan Montessori eğitimi şimdi Kuzey Kıbrıs'ta ilk kez Girne'de. Edison ve Jean Piaget gibi bilim adamlarının desteklediği Montessori eğitimiyle bebeğiniz için işbirliği yapalım.
Nişantaşı Türkiye'den sonra artık Kıbrıs'ta. Farkımız tarzımız. Biz Nişantaşı'yız. Birbirinden şık abiye ve günlük kıyafetlerimizle Türkiye'den daha uygun fiyatlarla Girne'de hizmetinizdeyiz. Gelin Nişantaşı farkını siz de görün. İzzet Oto Elektrik. Her türlü aracın elektrik, bakım, onarım ve tamiri yapılır. Oto klima tamiri, akü satışı, merkezi kilit, uydu takip sistemi, GPS ve daha fazlası İzzet Oto Elektrik'te. Kuzey Kıbrıs'ın ayakkabıda yeni trendi. Uygun fiyata kalitenin adresi. Şıklığı ayağınıza getirdik. Magarına Bulli yarın saat 12'de.